Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'te çoğumuzun bilmediği 10 şeyi göstereceğim. İlk önce birincisi bu haritada sahile geleceksiniz. Sonra saat sabaha karşı 4, 5, 6, 7 gibi falan çıkıyor bunlar. Saatin 5 olmasını bekleyeceğiz. Şimdi saat 5 olunca buraya makineler, iş makineleri geliyor ve buradaki kumları düzeltiyorlar. Yani öyle. Hatta bakın şöyle çizgiler mizgiler var. O zaman biz bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama beklemek de çok sıkıcı yani. O zaman arkadaşlar gelince ben size gösteririm. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bekledim. Saat 5 oldu ve hemen geldiler. Bakın hatta şöyle göstereyim size. Bakın. Adam kumları düzeltiyor. Acaba bunu öldürürsek ne olur? İn lan aşağı. Hemen polisler geliyor arkadaşlar, yapmayın yani. Abi, arkasındaki şeyi bırak. Aslında iş makinesi değil lan bu, traktör bildiğin. O zaman diğer bilgimize geçelim. Ben sizi şöyle sıkmadan hemen videoyu durdurup geri gelirim. Siz de zaten direkt izlersiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimize geldik şimdi. İlk önce Michael'ın yanına geleceğiz. Bu şimdi çapla ilgili bir bilgi ama çok da önemli bir şey değil yani. Söylesem de olurdu, söylemesem de olurdu ama ben yine de söyleyeyim dedim. Şimdi çapı getireceğiz buraya. Normalde çapa lan ya Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla göreve girdim. Şimdi arkadaşlar çapı buraya getireceğiz. Çap nerede lan? Arkadaşlar ben çapı bulup geliyorum. Arkadaşlar şimdi çapı alacağız. Şimdi çapı aldıktan sonra normalde çapa beyzbol topu atınca geri getiriyor. Mesela atayım. Bakın şimdi geri getirecek işte. Ama ona beyzbol topu değil de bomba atarsak eğer, bakın getirdi. Beyzbol topu değil de bomba atarsak eğer bombayı beyzbol topu sanıp onu almaya gidecek ve patlayacak. Lan. Lan yanında patlayacak top. Oğlum. Lan beyzbol topuymuş bu. He şimdi bombayı attık diyelim. Çap şimdi getirmeye gidiyor. Patladı. Ama mesela daha yakına bir yere atarsanız, mesela şöyle bir yere atarsanız mesela, çap çap. Arkadaşlar çap beni takmıyor ve dedim ve çap gitti. Of, ne zor şey ya. Arkadaşlar şimdi çapı aldık. Çap geliyor. Bombayı attık. Çap gidiyor getirmeye. Ve çap öldü. Yani normalde ölüyor işte. Böyle bir şey. Bombayı almaya koşuyor. Anladınız siz artık. Diğer bilinmeyen şeye geçelim o zaman. Evet arkadaşlar. Üçüncüydü galiba. Aynen. Üçüncü bilinmeyen bilgimize geçiyoruz. Şimdi çapı eve nasıl gönderiyorduk lan, unuttum. Oğlum sen bir gitsene ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar telefondan internete giriyoruz. Sonra buradan Life yazıyorsunuz. Sonra bu Life Invader sitesine giriyorsunuz. Burası Facebook gibi bir site. Mesela burada fotoğraflar var. Sonra arkadaşlar var. Sonra bunu bilmiyorum işte. Sonra böyle şeyler var işte. Mesajlar falan var işte. Burası da böyle Facebook gibi bir oyun içerisinde bir site. Burada oyun içindeki Michael, Trevor falan, sonra bunların arkadaşlarını falan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir araştırsanız belki bulursunuz. O zaman dördüncü bilinmeyen bilgimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da aynen dördüncü söylemiştim. Bunun için bu bilinen bir bilgidir aslında lan. Ama olsun, bilmeyenler için yine de söyleyelim. Üstü açık bir araba bulmanız lazım. H tuşuna basılı tutunca arabanın üstü açılıyor. Ya da açıksa da kapanıyor. Yani üstü açık arabanın üstünü açıp veya kapatmaya yarıyor. Mesela yine basılı tutalım. Bu sefer de açıyor. Yani bu da böyle bir bilgiydi. O zaman diğer bilgiye geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz de Evet arkadaşlar, bir sonraki bilgimiz de şöyle bir bilgi. Bunu siz oyunu denedikçe görürsünüz. Ben gördüm. 3 tane şey var şimdi. Birincisi Trevor'dayken, ben de şu an açık değil ama önceden açıktı. Oyunu silip tekrar yükledim. Trevor'dayken radyo, arabada Trevor'dayken veya araba sürerken radyoyu değiştirip Trevor o radyoyu beğenmezse değiştiriyor ve de yani beğenmezse radyoyu değiştiriyor işte ve de oynadıkça karakterinizin saçları ve sakalları uzuyor ve de koştukça karakteriniz terliyor ve yoruluyor ve son olarak da onu gösterebilirim şimdi mesela. Hemen bir sahile gidip göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu bilgide de bir su kenarına bir yere gelmeniz gerekiyor. Şimdi mesela oyunda suya girince, hatta şöyle yapayım. Suya girdiğiniz kadarı ıslanıyor.
Mesela şöyle, mesela bakın şort ıslandı. Bakın üstüme doğru her yerim ıslanıyor yavaş yavaş. Hatta şöyle full gireyim. Bakın her tarafım ıslak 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 oldu. Yani suya girdiğiniz kadarı ıslanıyor. Bence güzel bir detay. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.